Lojistik sektörünü konuşacağız şimdi. Salgında büyüyen ender sektörlerden biri lojistik sektörü. Tüm dünyaya bu dönemde ihracat artışı gerçekleşti. Lojistikte de bir takım yeni yatırımlar planlanıyor. Ama son dönemde özellikle artan e-ticaretle birlikte depolama yatırımlarının arttığını görüyoruz. Dolayısıyla devam eden salgın süreci lojistiği nasıl etkileyecek? Bugün UTİKAD Yönetim Kurulu Başkanı Emre Eldener Paranın Yönünde bizlerle olacak. Emre Bey, hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Ben depolama yatırımlarıyla başlamak istiyorum. Aslında e-ticaretin artmasıyla birlikte biz sanıyorum Türkiye'de yerli yatırımların arttığını, şirket yatırımlarının arttığını göreceğiz bu alanda. Nedir son dönemdeki durum?
E, depo yatırımlarında e, özellikle e, e-ticaret ile bağlantılı e, ek depo ihtiyacından kaynaklı bir artış, bir talep görüyoruz. E, bildiğiniz gibi e, e-ticarette özellikle geçmişte hazır giyim, elektronik eşya, e, kişisel bakım ürünleri, kozmetik gibi sektörlerin yanı sıra pandemiyle beraber bir de gıda sektörü şu anda e-ticaret pazarında kendine yer edinmeye başladı. Bunun getirdiği ek depo ihtiyaçları var. Yani öyle bir hal aldı ki geçmişte e, mağazaların içerisinde yer alan malzemelerin bir kısmı artık şu anda depolarda. Çünkü e-ticaret e, süreci içerisinde e, evlerimize geliyor. Hem depo ihtiyacı arttı hem de bununla beraber özellikle son bir yıl içerisinde e-ticaret lojistiği ve e, kurye hizmetleri, yani yirmi dört saat sürekli evlere teslimat yapılan bir çeşit böyle mobil market hizmetlerinin çok ciddi şekilde arttığını e, görüyoruz. E, depo ihtiyaçları e, bir miktar da tabii ki e, dövizin yükselmesiyle ilgili olarak antrepolardaki malların e, artmış olan döviz e, e, rakamlarının düşeceği beklentisi içerisinde e, bir miktar ithalatçıların malzemelerini çekmeyip beklemesinden de kaynaklanıyor. E, bir de tabii ki pandemi e, kaynaklı yeni e, mallar çıktı sevk edilen, geçmişte yapmadığımız örneğin maske, tulum, nitril eldiven gibi geçmişte neredeyse hiç sevk etmediğimiz e, on binlerce ton malın da dünya çapında sevk edildiğini gördük.
Hı hı.
Bu hem lojistik talebi hem de depolara olan talebi yukarı doğru çekti son bir yıl içerisinde.
Peki burada e, hem bu yatırımların devamının e, geleceğini görüyor musunuz? Hem de tabii yani markaların buradaki yatırımları tarafında ne görüyorsunuz siz?
Şöyle söyleyeyim, biz bir anket yaptık. iki bin on dokuzun, iki bin yirminin sonunda e, sektördeki belli başlı tüm e, paydaşlarımızla e, yapmış olduğumuz ankette e, lojistik sektörünün yüzde yetmiş oranında iki bin yirmi birde e, ek yatırım yapacağı yönünde bir sonuç çıktı.
Hı hı.
Bu çok güzel bir şey. Demek ki sektör e, hızlı bir şekilde büyüyor. Bu büyüme, yani pandemi biliyorsunuz birçok sektörü çok ciddi şekilde zora e, sokmuşken e, normalde pandemi kaynaklı insan hareketinin azlığı nedeniyle kargo hareketi e, hayat devam etmek zorunda olduğu için yukarı yukarı yönlü hareket etti. Bunun getirdiği artışı biz e, sektörümüzde görüyoruz ve üyelerimiz de bunu yatırımlarıyla destekleme yönünde bir e, cevap verdiler ankete.
Şimdi bu önemli. Bu yatırımların aslında artması demek aslında gelecek dönem için daha fazla ihracat yapılacağı ve bu süreçte artık mesela Türkiye'de özellikle ihracatta ve lojistikte önemli olan şu. Eskiden sadece Avrupa'ya ihracatı daha fazla konuşurduk. Şu an hemen hemen en uzak noktalara, dünyanın dört bir yana ihracat yapıldığını görüyoruz. Dolayısıyla ihracat odaklı bir büyüme temelinde de aslında bu yatırımların yapıldığını görüyoruz. iki bin yirmiyi nasıl geçirdiniz? Rakamlarla bunu sorsam size. Çünkü büyüyen birkaç sektörden biri lojistik sektörü. E, tam tersine mesela kapanmalar geldiğinde bir daralma beklenirken e, aksine lojistik büyümeye devam etti. iki bin yirmi tarafında nedir rakamlar?
E, ben şöyle söyleyeyim size, e, toplamda lojistik sektörü ülkemizde gayri safi milli hasılanın yüzde on ikisini oluşturuyor. Bu yüzde on ikinin yarısı, yani yüzde altısı doğrudan lojistik sektörünün yaratmış olduğu bir değer. Diğer yüzde altısı ise mevcutta mal ticareti yapan, ihracat yapan, ithalat yapan firmaların kendi bünyeleri içerisinde yapıyor oldukları lojistik hareketler. yüzde on iki oldukça e, büyük bir rakam. Aşağı yukarı e, üç yüz yetmiş e, milyar e, T L'ye tekabül ediyor. Çok ciddi bir e, değer üretiyor. Baktığımızda da aslında son beş yılın e, neredeyse tamamında ulaştırma ve haberleşme alanındaki kamu yatırımları hep en üst sırada geliyor. Yani özellikle ulaştırma altyapısına yapılan yatırımlar sürekli olarak hep e, en tepede. Bu e, ülkenin doğuyla batı arasındaki köprü vazifesini her geçen gün daha güçlendirme potansiyeli, potansiyeline sahip. E, yurt dışından ilgi biliyorsunuz pandemide özellikle, yani yurt dışındaki lojistik firmaları Türkiye'ye ilgi gösteriyor mu derseniz iki bin yirmide e, her şey durdu. Ama iki bin yirmi birde ne olabilir? iki bin yirmi birde bu ilgi tekrar kaldığı yerden devam edebilir. E, bizim sektörümüzdeki paydaşlarımızın e, görmüş olduğu en büyük sorun fiyatla rekabet. Yani iki bin yirmide düzenli bir şekilde fiyat rekabetinden kaynaklı bir e, sorun olduğunu düşünüyor sektör.
Hı hı.
E, iki bin yirmi birde ise artık teknolojiyle rekabet ederek, biraz diğerlerinden ayrışmaya çalışarak e, işlerini büyütmeye çalışacaklar. Ben e, pozitif görüyorum sektörün iki bin yirmi birin, iki bin yirmi birdeki geleceğini.
Emre Bey, şimdi iki bin yirmi biri soracağım ama güncel en büyük sorununuz sanıyorum konteyner sorunu. Uzun zamandır konuşuyoruz, tartışıyoruz bunu. E, Ticaret Bakanlığı da en son açıklamasında Sanayi Bakanlığı ile bir işbirliği planlıyoruz. Gerekirse hani bunu altyapısı olan firmalar, daha doğrusu e, fabrikalar var. Hani burada Türkiye'de üretebiliriz dedi. Bir teşvik planlıyor. E, nedir sorununuz, ne bekliyorsunuz? E, yani bu verilecek destek tarafında da.
Bir kere problemi çok net anlamak lazım.
Hı hı.
Problem şu: konteynerler dünya çapında olması gereken yerlerde değiller şu anda. Pandemi nedeniyle belli, belli başlı yerlerde, örneğin Amerika'nın batı yakası gibi, Latin Amerika gibi, e, Güney Afrika gibi yerlerde sıkışıp kaldılar. Burada pandemi etkisiyle bu konteynerler yüklenip çıkarılamıyor. Bunun getirdiği etki Eylül'e, Ekim'e kadar devam edecek. Yani konteyner pozisyonlandırma sorunu e, yalnızca ülkesel olarak çözülebilecek bir problem değil. Bu global bir problem.
Hı hı.
Türkiye'de konteyner üreticilerimiz var. Bunların sayısını arttırmak, Türkiye'yi önemli bir konteyner üretim bölgesi haline getirmek bence kısa vadeli değil ama uzun veyahut da orta veya uzun vadeli bir hedef olabilir. Bu konuda teşviklerin verilmesi de mantıklı olabilir üretimi de desteklemek adına. Üretilen konteynerlerin tabii ki bunları kullanacak olan e, armatörler veya leasing firmaları tarafından satın alınması gerekiyor. E, arkasından bu konteynerler alındıktan sonra ülkeden çıkan e, ihracat mallarıyla doldurulması gerekiyor. Kısa vadede e, çünkü Türkiye'den yaklaşık çıkan konteynerin yüzde on kadarının da boş olarak çıktığını görüyoruz. Bunlar navlunların Türkiye'ye oranla çok daha fazla artmış olduğu ülkelere pozisyonlandırılıyor. Örneğin Çin gibi. Yani Türkiye'deki ihracat navlunları yaklaşık olarak iki katına çıktıysa Çin'deki ihracat navlunları dört katına fırladı. Ve bir konteyneri sirkülasyona yükle beraber soktuğunuz zaman ortalama geri dönüş süresi, tekrar ikinci yüke hazır olma süresi altmış üç gün civarında. Bu nedenle armatörler e, en yüksek navlunları, en karlı e, operasyonları yapacakları şekilde bölgesel pozisyonlandırma yapıyorlar ve Çin burada başı çekiyor. Çünkü Çin'deki konteyner e, talebi had safhada, pandemiden ilk çıkan ve üretimlerini çok hızlı bir şekilde arttıran e, ülkelerin başında geldiği için.
Hı hı.
Ama güzel bir haber verebilirim. Örneğin Çin'den Türkiye'ye e, ithalat navlunları yavaş yavaş düşmeye başladı. Bunu biz Nisan navlunlarında görmeye başladık. Bu da güzel bir şey. Çünkü bizim e, özellikle Çin'den ihracatçımız aramalı veyahut da ihracat için kullanılan ham madde getiriyor. Buradaki navlun rakamlarının düşüşü ihracatçımızın elini güçlendirecektir. Ben e, Aslına bakarsanız pandemi kaynaklı bu hem hava hava yolunda, hava yollarında, hava kargoda hem de konteyner trafiğinde yaşanan problemin pandemi öncesi yani iki bin on dokuz sonundaki şekline dönmesini yaklaşık iki yıl, bugünden itibaren iki yıl olarak görüyorum. Bu e, süreyi de ben söylemiyorum. Örneğin hava yollarının e, üst e, bünyesi, organizatörü olan I A T A'nın e, görüşü bu. Tahmin ediyorum ki navlunların makul, mantıklı yerlere gelmesi, e, sevk edilen e, kargo miktarlarının pandemi öncesi rakamlara dönüşmesi önümüzde daha bir, bir iki yıllık bir süreci gerektirecek.
E, ama mesela bunu söylerken de yani iki bin yirmi bir için büyüme beklentileri, hatta yani bundan sonrası için lojistikte büyüme beklentilerini e, sıralıyorsunuz. Yani ben hani sadece sizin şirketiniz özelinde, e, dernek özelinde değil de sektörün de önemli bir büyüme e, kat ettiğini biliyorum. Yani bu süreçte mesela hani Nisan Mayıs evet durgun geçti ama Haziran'dan beri neredeyse en yakın ticaret ortağı Avrupa'ya bile hiç durmadan e, çalıştınız. Mesela bu konjonktürde şunu merak ediyorum. Yani iki bin yirmi bir artık ilk çeyreği bitirdik. E, hala kapanmalar var. Türkiye genelinde, Avrupa, dünyanın tamamında. Bu ortamda, bu konjonktürde ikinci yarı için ya da bundan sonrası için nasıl bir yol çiziyorsunuz kendinize? Burada nasıl bir büyüme beklentiniz var? Yani kısıtlamalara rağmen büyüme e, getiriyor çünkü sektör. Hani bundan sonrası için nasıl bir yol izliyorsunuz? Yani Türkiye'de lojistik sektörü ve kendi dernekteki üyelerinize baktığınızda.
E, yapmış olduğumuz anketler aslında bir beklentiler anketi. iki bin yirmide e, üyelerimizin sektörün neler beklediğini e, bizlere gösteren e, bir e, sonuçlar bütünü. Burada genel anlamda e, iki bin yirmi birin özellikle ikinci yarısına yönelik bir e, güven var. Büyüme beklentisi var. Hatta bir miktarda yatırım iştahı var üyelerimiz tarafında. İhracatımız güçlü. Konteynerleri pozisyonlandırabilsek, e, navlunlar biraz daha makul, mantıklı, daha e, ekonomik e, noktalara gelse tahmin ediyorum ki Türkiye'nin ihracat rakamları da çok daha yukarılara e, gidecek. Bazı durumlarda bir ay, bir buçuk ay konteyner pozisyonlandırmada problem yaşanan yerler var. Örneğin Mersin Limanı'nda, özellikle Mersin'den ihra-, çıkan ihracat yüklerinde gördüğüm kadarıyla büyük bir tıkanıklık var konteyner pozisyonlandırmada. Aynı şekilde destinasyon bazında konuşacak olursak Latin Amerika yüklemelerinde büyük sıkıntı var. Son iki haftadır neredeyse bütün armatörler Latin Amerika yüklemelerini kapattılar. Ee, dünyanın belli başlı konteyner aktarma limanlarında işte Malta gibi, Algeciras gibi, João Tauro gibi limanlar inanılmaz yığılma yaşıyorlar.
E, çok uzun süreler konteynerler aktarılmayı bekliyor. E, bazı müşterilerimizin talepleri oluyor. Ya konteynerleri yükledik ama varışları sürekli gecikiyor, aktarma limanında takıldı. En azından bizi belli bir süre, birkaç hafta da olsa idare edecek kadar malzemeyi hava kargo ile getirebilir misiniz dediklerini çok duymaya başladık son zamanlarda. Çünkü aktarma limanlarındaki tıkanıklık maalesef sevkiyat sürelerini çok uzatıyor. Konteynerlerin yeni bir iş için hizmete sokulmasını geciktiriyor. Bu da doğal olarak konteyner navlunlarına olumsuz yansıyor.
Emre Bey, çok teşekkür ediyorum. Yayına katkı için, değerlendirmeleriniz için çok sağ olun.
Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Uluslararası